Merhaba arkadaşlar. Salak Wentar hoş geldiniz. Life Goes On demo nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk oyunu merak edenler için şöyle Life On Gameplay bakalım. Oyun güzel dediler. Bence de güzeldir. Bakalım durum. Tamam. İşte savaş aksiyon arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar daha çok böyle videolar kuracağım. Ve bu nasıl indirilir onu da göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Oyun kendisi terabayt alıyor. Bu otuz yedi megabayt dosyası. E, dosya boyutu bakın. E, eğer oyunu indirdiğinde dosyayı silebilirsin. Yükleme dosyasını. Ve direkt oynayabilirsiniz rahat. Bekleyelim biz bir. Ben tabii ki de videoyu durduracağım. Oyunun anlamı hayat devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir oyun bence. Bakalım. Arkadaşlar evet yüklendi ve dosyayı açacağız. Burada çalıştır diyorsunuz. İnin, bekleyin. Açılacak. Evet arkadaşlar, buradan next. Yine aynı. Yine aynı. Inst. Bekleyin arkadaşlar burada. Ben videoyu durduracağım. Ve yüklendi. Burada finish diyorsunuz. Bilgisayarınızda böyle bir şey çıkarsa yapın. Tamam. Çıkmıyorsa tüm programlar bekleyin. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Buraya giriyoruz. Ve bunu buradan alıyoruz. Koyuyoruz. Evet arkadaşlar, nasıl indirildiğini gördünüz. Siz de böyle benim gibi indirirsiniz. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim bence. Güzeldir kesin. Ben az sonra oynayacağım. Videosunu da çekeceğim. Tabi isterseniz. Güzel olacak bence. Ve görüşürüz. Aşağı linkini de koyacağım.